Sistemi. Amerika'daki gibi başkanlık sistemi getiriyorsanız buyurun getirin. Buyurun getirin, oturalım tartışalım. Hayır, öyle bir sistem olmayacak. Çünkü Amerika'da bakın Ahmet Bey, bir ülkenin siyasal rejimini o ülkenin tarihi belirler. O ülkenin sosyolojik yapısı belirler. Amerika'daki sistemi Amerikan tarihi ağır bedeller ödenerek ortaya koymuştur. Başkan var, en zayıf halkadır. Ama yerel eyaletler var, parlamentolar var, kanunlar var, devletler var.
Devletler var.
Dolayısıyla bir devlette idam serbest, öbür devlette idam yasak. Dolayısıyla bu model bizde mi var? Hayır, bu modeli ben istemiyorum diyor. Olur mu diyor. Zavallı Obama diyor. Bunu yapamıyor. Büyükelçi bile tayin edemiyor. Evet, Amerikan başkanı büyükelçi bile tayin edemez. Şimdi bakıldığı zaman veya bir yargıç tayin edemez. Senatonun önüne gider, o yargıcı iğneden ipliğe sorgularlar, sonra oraya atarlar ve ömür boyu yargıçlık yapar. Şimdi biz bunların tamamını bırakacağız. Her şeyi bir kişi belirleyecek. Milletvekili listelerini oturacak, belediye başkanlarını oturacak, yazacak, yargıçları o tayin edecek, rektörleri o tayin edecek, herkesi yapacak. Ya bunun adı demokrasi mi? Ya Hitler dönemine mi biz geldik? Yani gele gele geldiğimiz yol burası mıdır? Bugün Sayın Binali Yıldırım demiş ki A B D tipi başkanlık sistemini tartışacağız, hodri meydan demiş. Gayet güzel. Şimdi ben Sayın Binali Yıldırım'a iki soru soruyorum. İki soru soruyorum. Bakalım düşüncesi nedir? Amerikan başkanlık sistemiyle ilgili olarak. Önce bunları bir açıklasın. Bir, Türkiye'de eyalet sistemini kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Çık bunu açık ve net milletin önünde söyle. Birinci sorun bu. İki, Amerika'da her eyaletin ayrı parlamentoları var. Ayrı yasaları var. Ayrı kanunları var. Böyle olsun diyor musun, demiyor musun? Bu iki soruma cevap istiyorum. Sen Amerikan başkanlık modelinde bunları kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Ya şimdi e, Ahmet Hakan'a yaptığı açıklamada şöyle bir cümle sarf etti. Amerika'daki sistemi belirleyen şey Amerika'nın tarihidir, sosyolojisidir. Yani bugün Amerika'daki bu e, bize arızalı gelen işte eyalet sistemi, işte her e- eyaletin anayasası falan. Şimdi bunu belirleyen şey Amerika'nın tarihidir. Doğru. Biz de diyoruz ki o zaman bizim tarihimizin belirleyeceği, bizim sosyolojimize uygun bir başkanlık sistemi bulalım diyoruz. Ee, hayır diyor.
Amerika'dakini getir diyor. Bunu konuşalım diyor.
Sen sen neyi değerlendireceksin, ben onu merak ediyorum.
Ben bir şey değerlendirmiyorum.
Yani Amerikan sistemini getir dediğini mi değerlendireceksin, getirme dediğini
Getirme dediğini mi diye.
Topyekün. Ee, şimdi ben anlamadım. Bu açıklamalardan sonra bakalım siz de anlamayacak mısınız?
Tamam.
Onu test etmek için e, bu açıklamaları yapıyorum.
Tamam. Güzel.
E, doğru. Amerikan sistemi belirlerse o zaman kendimize göre bir şey yapalım biz. Yapalım. E, hayır. Sen Türkiye'nin bölünmesini istiyorsun. Hayır, bunu getiremezsin diyor. Kan dökülür. Amerika'yı getirelim. Sen Türkiye'nin bölünmesini istiyorsun. Yani şimdi bu esasında bizim e, böyle üzerinde ciddiyetle yorum yapacağımız bir durum değil.
Orada eyaletler vardı.
Ya burada nasıl diyeyim, patolojik bir şey var. Bir, bir, bir durum var. Hakikaten bu normal bir şey değil bu.
Ben de öyle demedim yani, normal değil bu dedim yani.
Bu normal bir, hakikaten normal bir şey değil. Şimdi bu, bu adam, bu, bu arkadaşımız, bu Kemal Bey'imiz bu ülkede siyaset yapıyor ve bu ülkenin ana muhalefet partisinin lideri. Bu hakikaten hem o parti için züldür, hem bu ülkenin siyasi e, kültürü açısından züldür, hem de o partiye oy veren insanlar açısından züldür.
Tamam.
<laughs> Yani şimdi bu gibi davranış şekillerini zaman zaman görüyoruz Kılıçdaroğlu'ndan. Yani şimdi yeniden sayıp dökmeyelim. Şöyle dedi geri döndü, böyle dedi geri döndü falan filan diye. Ee, şimdi burada çok e, açık çelişkili bir durum var. Ee, Amerikan tipi başkanlığa konuşalım, tamam olur getir, getir dedi yani.
Hatta karşı çıkıyor diye de eleştiriyordu.
Ee, getir dedi e, ama dedi onların sistemi biraz farklı falan filan. Şimdi bunu getir deyişinde şöyle bir şey hissediyorum ben. Amerikan sistemi der demez AK Parti'den itirazlar yükselecek. Bunu umuyordu. Yani diyecekler ki yok olmaz böyle bir, ne demek Amerika falan filan gibi bir e, siyasi tavır e, ümit ediyordu muhtemelen.
Tabii. Tıpkı dokunulmazlıkların tümünü getirin dediğindeki tavrı gibi.
<coughs> E, evet. Ona benzer bir şey bekliyordu. Ee, öyle olmadı. Ee, Binali Bey dedi ki e, tamam konuşalım dedi. Amerikan tipini konuşalım. Buyur dedi. Ee, yani yeter ki bu işi halledelim, bu, bu şeyden kurtulalım dedi. Yani bu mesele çözülsün falan. Bu sefer yani sürpriz bir tepkiyle karşılaşınca e, bir karşı oyun kurmaya çalıştı. Şimdi e, perdeyi burada kap, kapat, kapatınca e, Kılıçdaroğlu hakikaten kendi sözüyle çelişmiş oldu. Açık bir şekilde çelişmiş oldu.
Ya buna çelişki denmez Yusuf Bey.
Yani Kılıçdaroğlu normallerine uygun bir durum hasıl oldu.
Hayır bu, bu, bu zirve yani kendi rekorunu egale etti.
<laughs> E tabii tabii. Yani e, şey oldu.
Bir hafta aradan sonra.
E, çok çok e, açık bir çelişki içine düşmüş oldu. Şimdi e, bir çıkış yolu arıyor. Bu çıkış yolunu şeyde de aramıştı. Hatırlarsınız, dokunulmazlıkların kaldırılması sırasında değişik de, birdenbire resti görülünce değişik değişik sözler söylemeye başlamıştı ama sonunda referandum e, tehlikesini görünce partisinin içinde bir tedbir aldı ve o şey, o düzenleme geçti e, meclisten. Burada da şimdi birdenbire deniz tükendi. E, önünde bir duvar gördü. Bu sefer başka bir mevzuyu açmaya çalışıyor. Yani sen e, işte Türkiye'yi bölecek bir çalışmanın içine mi gireceksin?
Değişik.
Yani Amerikan sistemini getir, getiriyorum. E sen Türkiye'yi bölecek misin? Yani <laughs> ya şimdi
Bölmeyeni getir. Hayır getiremezsin.
Kan, kan çıkar.
e, yani
Kan çıksa iyi olur. Cesedimi çiğnersin.
He.
böyle bir e, şiddetli, kuvvetli bir paradoksun içine düşmüş oldu. E,